Ne oldu tatlım? Neden böyle erkencisin?
Tek bir söylediğine bile inanmadım. Benim annem o kazada öldü. Ve başka annem yok. Neden böyle bir yalan söylüyorsun bilmiyorum. Ama sakın bir daha böyle bir şey söyleme.
Sude. Sude. Hazırlan, çıkıyoruz.
Nereye gidiyoruz sabahın köründe babaya? Ve neden arka kapıdan çıkıyoruz?
Çünkü ön kapıda bizi rahatsız edebilecek tipler var.
Dünden beri senin kafan çok karışık. Sürekli saçmalayıp duruyorsun. Sana yanlış dozda ilaç mı içirdim ben?
Biraz sessiz olsan ha.
Yeni roman için mi yapıyorsun bu saçmalıkları? Yoksa cinayeti bu sefer küçük bir kız mı işlemiş?
Bu sabah ne çok konuştun ya. Yürü.
Of baba ya.
Ben sosyal medya üzerinden yaşamın tek yaşam biçimi olacağını düşünüyorum birkaç yıl içinde. Başka hiçbir şeye gerek kalmayacak. Bankalar bile kapanacak. Sadece bazı kağıtlar basacaksın. Üzerinde senin kodun olacak. O senin paran olacak mesela.
Olur mu oğlum öyle şey? O zaman sahtekarlık alıp yürür.
Ya hayır anne, öyle değil. Büyük korumlar geliştirecekler. Bak şöyle yapabilirler. Bir çip muhabbeti var ya bu aralar.
Hı.
Onu insan beynine yerleştirecekler. Bir sürü hastalıkları tedavi edebilirler. Yani uzmanlar bununla alakalı bir sürü araştırma yapıyorlar.
Bu kapımdaki polisler giderse kızını görme şansın olabilir. Sana yarım saat süre.
Sen beni dinlemiyor musun? Anne?
Dur oğlum dur dur. Kardeşinle ilgili bir gelişme var dur.
Tamam bak benimle çalışma. Ama bu güvenlik şirketinin benimle uzaktan yakından ilgisi yok ki. Gerçekten senin gibi bir çalışana ihtiyaçları varmış. Hem Sinan bak müşterileri çok önemli insanlar. Hepsi üst düzey tipler.
Tamam.
Bu arada ben de tamamen rastlantı eseri tanıştım. Bizim kiracılardan biriyle mi çalışıyorlarmış neymiş?
Nil tamam diyorum sana ya. Bak gönder telefonlarını hemen arayacağım söz.
Gerçekten mi? Ay yani sen beni yalvartmayacaksın bu sefer.
Of Nil ya. Efendim Zeynep. Ya bağırma bir anlamıyorum ne dediğini. Sakin olur musun lütfen?
Ne sakini ya? Allah kahretsin seni, her şeyi mahvettin yine. O adamın kapısının önündeki polisleri hemen yok et. Senin yüzünden bir daha kızımı sonsuza kadar göremeyeceğim. Evet, evet adam mesaj attı.
Ya sen neredesin? Bana bir konum at yanına geliyorum. Ha? Tamam bak sen ne dersen öyle yapacaklar. Dediğini yapacaklar. Şu mesajı oku bakayım bana.
Okan Bey, buranın konumunu şu mesaja, numaraya gönderir misiniz? Ellerim titriyor da.
Tamam.
Ay hadi inşallah kızım bulduk galiba. Melis'ciğim bana bir bardak su getirir misin?
Tamam.
Çok teşekkürler, sağ ol.
Sen hiç değişmeyeceksin değil mi? Hiç umurunda değilim değil mi ben senin? Elif öldü işte, niye kabullenmiyorsun? Ama ben ölmedim bak.
Oğlum, kardeşini bulduk diyorum.
Sen neden gebermedin ki dün?
Emre, duyuyor musun beni? Hemen çek ekiplerini oradan. Oğlum adam fark etmiş siz nasıl iş yapıyorsunuz ya? Tamam işte çek hemen. Hadi.
Efendim komiserim. Hı hı. Tamam komiserim. Toparlan gidiyoruz.
Bak şöyle. Aferin.
Evet o. Tek başına oturan. Banka yaklaş ve sessizce yanımda otur. Çocukla tek bir kelime bile konuşma. Sana bir sonraki adımda mesaj atacağım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.